Bakalım nasıl çekiyor. Biraz güneş var ama. Evet, şimdi selamlar. Bugün Plovdiv'deyim, Bulgaristan'da toplanıyorum. Gitmeden önce de bu kamp çantasında şöyle göstereyim. Ne taşıdım size onları göstereceğim. Çünkü hepiniz sordunuz neredeyse bu çantada ne taşıyorsun diye. Öncelikle şöyle bir bilgi vereyim. Ee, ben normalde yurt dışında kamp da yapacaktım. Yani bunu da tecrübe edeyim istiyordum ama son gün Selanik'ten ayrılırken, e, tekrar hava durumuna baktım. E, yine yağış gösteriyor ve anlatmışımdır belki. Burada eli yüzü düzgün böyle bir kamp yerinde kalmak istersen, e, sana para alıyor, çadırını alıyor, motosikletini alıyor. Gece elektrik istiyor musun diyor, elektrik parası alıyor. Duş yapacak mısın diyor, duş parası alıyor. Yani zaten yirmi euroya kaldım ben biliyorsunuz birçok otelde. O yüzden, e, son dakika yine hava durumuna bakıp Selanik'te çadırımı, işte uyku tulumumu, e, ve birkaç ma- kamp malzememi geri bıraktım. Ama bunları yanıma aldım. Çünkü dedim orada yasak yok. İstediğim yerde oturabilirim. E, ne bileyim yağmura yakalanırım, alışveriş yapamam, evde yerim gibisinden. İyi ki de yanıma almışım. Hepsini kullandım. Hani kullandım mı bu kadar şey dersen hepsini kullandım. Şimdi yerleştirirken de size göstermiş olacağım. Hem kamp yapan, kamp seven arkadaşlarım da belki işine yarar. Öncelikle bu çanta markası Forte G T, Motospartan'dan almıştım. Bunu yerleştirirken de gösteririm. Tam arka seleye oturtturuyorsun. Yani bakın, yani şurası zaten boş bir alan. Aslında o kadar büyük bir çanta değil. Normalde arka kısmı şurası reflektörlü. Ama zaten benim, e, motosikletin arkasında bir tane top case var. Ondan görünmüyor bu. O yüzden ben bu şekilde, yani sırtımı buraya gelecek şekilde yaptım. Çünkü gerekli olduğu anda şöyle açmak daha kolay. Şimdi yerleştirmeye başladım. Şimdi ilk olarak size şu soğutucu çantamı göstereyim. Bunun içinde genelde benim, e, kahvaltılıklarım oldu. Şöyle göstereyim. İşte içinden normalde iki tane şu kutudan çıkıyor. Hani satın alırken içinde şundan iki tane var. Ama ben birini aldım yanıma. İşte içine zeytin falan koymuştum. Ee, burada yine soğuk tutacağım şeyler var ve hepsinin altına bir tane şöyle soğutucu jel koydum. Bir tane de buz kabım vardı ama onu şeyde unuttum. Karadağ'da unuttum. Bu doluydu ama artık dönüş günüm olduğu için bitti çoğu, çok şükür. <laughs> Burayı kapattım. Sonra üstte bir gözü daha var bunun. Burada da yine soğutucu jel koydum. İşte çatallarını falan buraya koyabiliyorsun. Eğer şunu koymazsan şu boyuttaki bir termosu üst katı alıyor bunun. Bu kaç litreymiş? sıfır dört. Bu da Decathlon'un. Bunu şöyle kapatıyorsun ama şu an bunu koymayacağım. Buna ihtiyacım var çünkü. Şöyle kalsın.
Bunu kapatıyorum. Çok işime yaradı. Çünkü zaten her gittiğim yerde buzdolabı var. Geceleri çıkarttım. Buzluklarımı buzluğa attım. E, gündüz zaten gün boyu tutuyor. Şurada da bir tane minnoş <laughs> açacağım var. Onu da kapatalım. Şimdi bunu e, egzoz tarafına değil de öbür tarafına alıyorum. Bunu şu köşeye yerleştiriyorum. Zaten hop cuk diye oturdu. Tamam. Sonra şu çanta. Bu da çok içini <laughs> göstermeyeyim. Bu da kuruların olduğu çanta. Mesela neler var? Şuna çaylarımı koymuştum. Bitti artık. Şu kamp yapacağım diye getirdiğim şey mi? Şu bile işe yaradı gençler. Çünkü e, neredeydi? Tiran'da kaldığım odada gece lambası yoktu. Orada da bunu yaktım mesela. Ama çok gerekli miydi? Değildi bu şeyde. Şunda yumurta dahi taşıdım. Bunu göstermiştim hatta. Ve içinde de kendi baharatlıklarım var. Şöyle sarmıştım yumurtayı. Şu boyuttaki şeyler Eminönü'nde satılıyordu. Bunlara baharatları koymuştum. Yumurta boyunda küçücük. Yumurtayı da sararken şöyle bir peçeteye sarıyorsunuz ki yine de oynamasın içinde. Valla iki üç yumurta taşıdım bunun içinde. Bunu da Madame Coco'dan almıştım. Onun dışında neler var? İşte kahvelerim falan var. İşte bu var. Bir tane de şöyle demir yağdanlık taşıdım. Sprey şeklinde. Bu kullanımı da kolay. Çünkü bir şeyler ısıtırken odada alta bir fıs sıkmak gerekiyor. Hem kırılmıyor bu arada. O da güzel. Bunlar görüntü olarak evet çokmuş gibi duruyor ama ağır değil aslında bakarsan. Ve benim çok işimi gören şeyler. Çünkü ben Yunanistan'dan sonra neredeyse, e, neredeyse değil Yunanistan'dan sonra hala hiç dışarıda yemek yemedim. Yaklaşık yedi gündür. Bugün on ikinci günüm, yedi gün değil dokuz gündür. Evet, dokuz gündür dışarıda yemek yemiyorum. Hep market alışverişi yapıyorum. E, ki market alışverişi de doldurmuyorum yani günlük bir şey alıyorum. O gün yapıyorum ve bitiyor. iki üç euroya falan günü kapattığım çok oldu. Sonra şunu zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Bu Campout'un pişirme seti. Şöyle. Bunun içinde nesi var? Bilmeyenler için. Hop. Şimdi bunun içinde nesi var? Bir tane şöyle büyük. Bunda makarna haşladım. Yemeklerimi ısıttım. Tenceresi var. Şöyle bir tane tavası var. Böyle açıyorsun. Hop, tava oluyor. Bunda da yumurta falan yaptım. E, çaydanlığım zaten biliyorsunuz hep yanımdaydı. Her gün çay demledim odada.
Bunun içinden şey çıkmıştı. Şöyle hani koyuyorsunuz ya şunu. <laughs> Adını da unuttum. Bir tane şey var. Şöyle koyayım. Kepçe gibi. Şunu kapatıyorsun. Ondan sonra Nihalemi de evet yanımda taşıdım. Zaten çok yer kaplamıyor. Çünkü bir kaldığım odalarda kimsenin bir şeyine zarar vermek istemedim. Bir de dışarıda da kendi masama zarar vermek istemedim. Şu Nihale'yi de size koyuyorum. Bunu kapatıyorum. Bunu da şu köşeye koyayım yine. Sonra biricik tüpüm. Tüpüm bana kaç gün dayandı? sekiz gün dayandı. Böyle biliyorsunuzdur bu tüpü. Şu tipte, açmayayım şimdi. Tipi bu. Küçücük. iki yüz otuz gramdı herhalde. Yanında bir tane hep çakmağım oldu. Bu tüpü de çok kullandım. Onu da şu köşeye koyuyorum. Yani mümkün olduğunca dengeli koymaya çalışıyorum bu arada. Ondan sonra zaten ağır olan şeyler bitti. Aa işte bu <laughs> bu seyahatin yıldızlarından biri. Bu benim minnoş küçücük şeyim, tost makinem. Bunda defalarca tost yaptım. Zaten şeyin üzerine de oluyor. O kendi ocağımın üstüne. Bunu da Amazon nokta com nokta t r'den aldım ama herhalde yurt dışından gelmişti bu. Öyle hatırlıyorum. Ama yine alabilirsiniz herhalde. Şimdi küçük tost kabımı da koydum. Sonra şunun içinde de işte tabağım falan vardı. Bir iki tane şöyle karton tabak vardı. Bir tane de şey, bunu biliyorsunuzdur, rüzgar önleyici. Bu da Decathlon'un. Ocağın etrafına bunu seriyorsun. Açıyorsun daha doğrusu. Bir kere kullandım. Daha kullanmadım. Bayağı işe yarıyor ama ya. Yoksa var ya, yani rüzgar olduğunda bir şey ısıtmak tüpte, e, kırk dakikanı falan alıyor eğer şu olmazsa. Böyle açıyorsun, tüpün etrafına cuk diye koyuyorsun. Ya bunların hepsi kamp malzemesi bu arada. Hani uzun yol, bilmiyorum, çoğunuz almayabilirsiniz ama ben konforumu yanımda taşımayı seviyorum. Ve bu sayede çok bir şeye ihtiyacım olmadı ya. Yani odağım hep şeydi. Bugün nereye gideyim? Yani bugün ne yiyeyim? Odağım hiç olmadı. Ya da nerede durayım bir şey içeyim olmadı. Çünkü hep bir çantamda soğuk bir şey oldu. Termosumda sıcak suyum oldu. O olmazsa tüpüm var zaten dedim. Dolayısıyla hiç şey olmadım. Bir tane şuradan şey çıkartayım. Kullanacağım şimdi iki tane hatta.
Aynen. Şöyle bir tane kamera ekipmanları çantam var. Bir tane de kafa lambası var. Kafa lambası mutlaka zaten yanınızda olsun. Her ihtimalle her şey için gerekli olabilir. Bunu koyuyorum. Bunun içinde neler olduğunu göstermeye gerek yok. Hep bağlantı aparatları var. Mesela şu an göğüs aparatı bende. Kamerayı ona taktım. İşte kask aparatı vardı. Kameram var. Şu su altı için. Kotor'da bir kere soktum ama ne kadar iyi çekim aldım bilmiyorum. Daha bakmadım. Şöyle ortaya onu koydum. Ondan sonra bitti herhalde. Ha, şurada makyaj malzemelerim. İşte güneş kremim var. Çok az şey aldım. Bu arada bakmayın. Böyle kutuda olduğuna. Onu dur şu köşeye koyayım. Bu taraf daha ağır. Şöyle. Sonra şurada power bank ve kablo var. İhtiyaç olmadı çünkü hep motora telefonu bağladım. Şunda da şöyle işte silgi bezim, gergi ipler. Şunun içinde şey var. Cam sil. Bir tane dezenfektan. Hoparlör. Bunu açmıştım şeyde. Şöyle işte ahtapot falan. Bir de şu reflektörlü yeleğim var. Şurada da ne var? Burada çok önemli bir şey yok. Bu telefonu bazen bağlayıp boynuna asıyorsun. Bir tane de çayım ve kahvem varmış şurada yedek. Çay kahve önemli biliyorsunuz. Şöyle az sonra zaten motoru bir temizlerim yola çıkmadan. Buradan e, Plovdiv'den Kapıkule'ye herhalde iki saat yol var. Ama ben dura dura giderim herhalde yine. Bakarım etrafta ne var. Daha doğrusu daha şehri gezmedim zaten. O yüzden biraz gezineceğim. Onu da oraya koyuyorum. Sonra şu da tüm kablolarım burada. E, interkom şarj aletim, telefon, şu bağlantı, S D kartı takıp telefonu atıyorsun. Bir tane de kulaklık olur da bir gün şeyi unutursam interkomu şarj etmeyi diye. Çünkü müzik dinleyerek yol çok güzel geçiyor. Ya da biriyle konuşuyorsun. Yol bitiveriyor. Bunu da böyle koydum şu köşeye. Şu da yine şeyin, e, tatilin yıldızlarından. Decathlon'da satılıyor litre litre bu arada. Bu ne oluyor? Mesela bir yere gittim, sırt çantası alacağım yanıma. Açıyorsun. Bu artık bir sırt çantası. Ve bunu çok kullandım biliyor musunuz? Bundan iki tane aldım. Bir de yeşil rengini almıştım. Atıyorum yeşil rengine, e, deniz malzemelerini falan koymuştum. Ondan sonra, sonra geliyorsun. Bitti mi işin bununla? Hemen katlıyorsun içine. Ve bir daha yer kaplamıyor. Artık bu hiçbir şey. <laughs> Çok sevdim ya. Belki bunun büyüklerini de alırım. Ama şimdilik yetti. Şunu kapatayım mı? Kapatayım.
Yani zaten bu normalde de bence motosiklet çantasında olsa fena olmaz. Her türlü işe yarıyor. Onun dışında evet, şimdi iki yan göz. Hangisi egzoz tarafı? Bu tarafa ayakkabımı koydum. Bir tane spor ayakkabısı koydum. Çünkü otuz derece sıcakta bazen şey çıkartıyorum. Tabii şehir içinde gezerken. Ve böyle ayakkabı koyduğunuz ya bir yere, içine bir tane temiz çorap koymayı unutmayın arkadaşlar. Sonra tüm valizinizi dökmeniz gerekiyor. İçinde bir tane temiz çorabım var. Tamam, bu da burada. Diğer tarafta da nelerim var? <laughs> Şemsiye. Evet, motorda şemsiye. Çünkü yağışlıydı. Şu şemsiyeyi alta koydum. Şu da sırt çantası olabiliyor. Bunu koydum. Şunlar da şey, şehir içinde bazen tişörtle gezdiğim oldu. Dirsekliğime taktım, dirseklerime taktım daha doğrusu. Sonra koli bandı. <laughs> Şu an mesela benim sol ön farım koli bandıyla sarılı. Orada bir far camı yok. Bilmiyorum farkında mısınız? Değilsinizdir. Çünkü hala e, motorum yapılmadı. Dönüşte inşallah. Şöyle koyalım. Şunlar da yanımda on on iki tane falan vardı. E, gelmeden önce işte eski gezginlerin tüm gittiği yerleri çıkarttım ve her akşam da bunların map'te yerlerine bakıyorum. Yolumun üzerinde olan yerlere falan gidiyorum. Şu hatta kalsın, bugün buradayız. Şunu atabilirim. Buraya gitmedim. Şöyle burayı da kapattım. Yani şimdi bitti. Bu çanta böyle. Şimdi kapatıyorum. Şimdi burada böyle yamuk duruyor ama bu motorun üzerine e, bu motorun üzerine koyunca düzeliyor. Düz bir hal alıyor. Çünkü şu an alttan e, şey almıyor, güç almıyor. Şurası da gençler, normalde kamp yapacakken ben buraya uyku tulumumu, işte matımı falan koymuştum. Onları bile taşıyor. Ama bu yolculukta ne yaptım? Yağmurluklarımı ve e, üzerime yağmurluklarımı ve üzerime giydiğim siviti şuraya geçirdim. Onu da gösteririm size. Bu çanta böyle. Normalde e, bunu koyuyorum ya. Bununla artık gün içinde işim bitiyor. Bunu hiç açmıyorum mümkün olduğunca. Bazen işte tüpümü çıkarttım falan. Ama genellikle hiç açmadım. Gün boyu ellemedim. O yüzden bana hiçbir zararı olmadı. Tamam, biraz ağırlığı oldu mu? Oldu. Ama e, konforu verdiği ağırlıktan daha fazlaydı. O yüzden e, kampa gideceklere bu çantayı önerebilirim açıkçası.
Güzel oldu, fena olmadı yani. Sadece bir tık daha sert olabilirdi. Yani şu benim koyduklarımın şeklini almasındansa ben onun şeklini <laughs> alsaydım daha iyi olabilirdi belki. Çünkü şöyle oturana kadar biraz şey var. Böyle yamuk yumuk duruyor. E, kendi içinden şey de çıkıyor bu arada. Yağmurluğu da çıkıyor. O da fena korumadı. E, bu, bu çanta bu kadar. Bu da benim burada, e, bura için getirdiğim tüm kıyafetler. Bunu böyle pıt diye top case'in içine oturtuyorum. Bunu ben nereden aldım? Tchibo'dan aldım. Kesinlikle sırt çantasından çok daha iyi iş görüyor. Çünkü bir az malzememi aldım. Bu böyle raylı bir şey. Az olduysa şöyle bak az yer kaplıyor ya da yan koy nasıl istersen. Ve bir şeye ihtiyacım olduğunda top case'i açıyorsun. Üstten açıyorsun. İhtiyacın olan şeyi alıp kapatıyorsun. Dolayısıyla bu da hem işimi çok kolaylaştırdı hem geniş olduğu için tak tak her şeyi bulabiliyorsun. Bir dahakine yani tüm seyahatlerde herhalde kıyafet için bunu yanıma alacağım. Vallahi size de tavsiye ediyorum. Çok rahat oldu. Hem odada da rahat oldu. Dağılmadı eşyalarım. Bunun içinde kaldı. Şunu sele altına koydum. Burada e, her türlü kişisel bakım malzemem var. İşte şampuanlarım, şunun bunun. E, işte ilk yardım setim bunun içinde. Ama ha, bir tane e, gereksiz ne olabilir? Bir tane düzleştirici almıştım minik boy yanıma. Bir kere kullandım. Yalan yok. Ama size bu se ha bu arada e, paramın bir kısmını sele altında taşıdım. Sadece günlük ne kadar yanıma lazım olur? Cebime o kadarını aldım her ihtimale. Çoğu genelde her zaman selenin altındaydı o. Şimdi size yine bu seyahatin yıldızlarından birini göstereceğim. Bunu ünlüler reklamını yapıyor. Yıkamadan ferah koku ütü etkisi diyor ya. Ben reklamda değilim, ütü etkisinde hiç değilim. Yani motor yolculuğunda ama bu mesela gece tişörtüne giydin, hafif böyle terledin falan. Sabah hazırlanırken tişörtüne bunu sık, tamam mı? Koy, yerleştir. Artık hiçbir şekilde koku olmuyor. Yani e, ne bileyim diğer kıyafetlerine koku bulaşmıyor, bir şey olmuyor falan. Hala on ikinci gündeyim. Benim çamaşır sepetim demin size gösterdiğim tertemiz kokuyor. O yüzden çok mutlu etti beni ya. Yani bunu sadece motorculara değil tüm kullanıcılara, yani seyahat yapan bir yere giden herkese önerdiğim bir şey. Ayakkabının içine sık. Sık yani istediğin her yere sık. Çünkü parfümle aynı etki değil. Kesinlikle değil. Hani parfüm sıkıyoruz ya bazen bir şeyler kokmasın diye. Alttan hani o, o ter kokusu gelir yine. Bu öyle değil. Bu gerçekten tertemiz çamaşır şeyi veriyor. Havası veriyor. O yüzden bunu çok sevdim. Bunu selenin altına koyuyorum. Selenin altında bu var. Selenin altında motor için gerekli olacak işte alyandır, kompresördür, o tür şeyler var. Bir de yedek benzinim var. Selenin altında üç kutu vardı küçük.
Bunu da ben tam tap nereye koyuyorum? Tam deponun üzerine iki bacak arasına koyuyorum. Şu zaten isterseniz şöyle bağlarsam sırt çantası olabiliyor. Buna da motor üzerine giderken her an elimle, e, her an ihtiyacım olacak şeyleri koydum. Şunu da motorun tam orasında bir tane poşet tutturma yeri var. Oradan geçiriyorum. Bu bile tutuyor bu arada. Yani virajda şunda bunda kayarsa tutuyor onu. Şöyle önümde tam bu şekilde koydum ki tık diye açabileyim diye. Çok da işime yaradı. Burada neler var? Şimdi burada çok bir şey yok. Sadece görüntü. Yani kutu büyük. İşte kameramın kutusu var. İçinde aparatları var. Sonra yedek eldivenim var. Daha doğrusu bunu kullanıyorum da öbürü yedek. Şu eldivenlerim var. Bir tane gözlüğüm var. Şu da kesinlikle, kesinlikle şunu yanınıza alın. Tamam mı? Bu tarz bir şey. Bu olur, başka olur. Yani kask tutturucu. Bunu ben sadece kaskımı tutturmadım. Yani motor başından ayrılırken. Yeri geldi, e, file montumu sardım. Top case'in üzerine bağladım falan. Yani bayağı işe yaradı ya. Kesinlikle bir tane kask kilidi yanınıza alın. Yine bu motor şeyin, kameranın. Bir tane deodorantım var. Kutu bardağım var. Yani burada dediğim gibi çok şey yok. Aynam var. Şurada rujum var. Ha, şöyle bir şey almıştım yine Motospartan'dan ama hiç kullanmadım. Kulak tıpası. Hani yolda kulağınız rahatsız olmasın falan filan diye ama niyeyse hiç elim kullanmaya gitmedi. Müzik dinliyorum genelde çünkü. Ama bir gün deneyeceğim. <laughs> İnşallah. Şöyle birkaç tane de şundan aldım yanıma. Yan gözlerde de genelde telefonumun şarj aleti oluyor. İşte bir tane ıslak mendil, bir tane normal selpak var. Şurada da şunu taşıdım ama çok şükür hiç gerek kalmadı. Yine her ihtimalle kalsın. Bir de yine bu seyahatin gözdelerinden şu biberon kabı diye satılıyor. İçi soğutuculu böyle. Daha doğrusu sıcak hava soğuk hava geçirmiyor. Soğuk su aldın ya, koy içine. Saatlerce git. Yine tamam soğuk kalmıyor ama serin kalıyor. En azından sıcak bir hal almıyor. O yüzden uzun seyahatte şöyle bir şey içeceğiniz için gerekli bence. Bu kadar. Şimdi yükleneceğim. Şimdi burayı toplamadan şunları da söyleyeyim. Şu belki işinize yarar. Küçücük bir masa içe katlanıyor. Amazon nokta com nokta t r'den almıştım bunu. Şu da Praseed'in bir sandalyesi. Ee, bu da küçücük oluyor. El kadar oluyor. İkisini ben top case'in üzerine sarıp taşıyorum. Yani çok da yer kaplamıyor açıkçası. Şu tüpü zaten biliyorsunuz. Nurgaz'ın tüpü. O da Campout'un olması lazım. Ee, çaydanlığı. Bakın bu sandalye. Bu da masa.
Bunu şöyle bağladım ve selenin altından geçirdim. Şuraya da iki yana da köpek tasması aldım. Alttan bağladım. Bu da önde. Bu kadar.